Hani düz taban insanlarda görülüyor.
Evet.
Hani ağrı da yapabiliyor. Bu düz taban konusu nedir? Ne zaman ameliyat gerekir? Hani esnek düz taban nedir? Katı, rigid düz taban nedir? Bunu biraz anlatır mısın bize?
Tabii ki anlatırım. Sen de hani poliklinikte beraber çalışırken görmüşsündür. Hani yani hakikaten çok sık gelir bizde düz taban.
Evet.
Düz taban aslında çocukların hastalığı değil, anne babaların hastalığıdır. Çünkü e, şöyle bir şey var. Düz tabanların çoğu masum seyreder ve çoğu düzelir. Hiçbir problem olmadan da erişkin yaşa kadar da gider. E, o yüzden e, biz hep bunu söyleriz. Biz aslına bakarsanız çocukları değil, anne babaları tedavi ederiz burada. Hani hayır bunda bir şey yok. Buna ikna etmek daha zordur. E, çok görüntü böyle bozuk dahi olsa, şey de olsa bunların daha sonradan düzelebileceğini ikna etmek çok zordur. E, biz doğduğumuz zaman düz tabanlık oranı kaç biliyor musun?
Bilmiyorum.
yüzde yüz. Yani doğan bütün bebekler düz taban doğar. Sebep? Bir, ayak tabanının altındaki o yağ tabakasının kalın olması. İki, ayak kaslarının daha henüz yürümediği için çocuk, ayak kaslarının düzgün çalışmadığı için ayak taban arkı deriz biz, çatısının düşük olması. Bütün bebekler düz taban doğar. Yavaş yavaş emeklemeye başladıktan sonra, yavaş yavaş adımlarını atmaya başladıktan sonra ayak kasları çalışmaya başlar ve o kaslar çalıştıkça yavaş yavaş o çatı oluşmaya başlar. Ve yaklaşık on yaşına kadar da çocukların bu düz tabanının gerçek, gerçek düz taban kalma oranı yüzde bire kadar düşer. Şimdi yüzde doksan dokuzu iyileşiyor demektir.
Evet.
Yani hiçbir şey yapmadan iyileşiyor. Sadece aktif kalmasını isteriz çocukların. Çünkü kasları çalıştırmasını isteriz. Spor yapmalarını isteriz. Ee, ve yani çok kötü ayakkabı kullanmasın deriz. Yani böyle çok özel ayakkabılar yapalım, işte bantlayalım şunları. Bu kadar çok teferruata girmenin veya bu kadar agresif davranmanın anlamı yoktur çoğunlukla. Tabii ki sınıflandırmaları vardır. Hepsi aynı değildir. Biz, bize bir düz tabanla ilgili gelen bir çocukta baktığımız bir iki tane test var. Ee, bir tanesi jack testi. Jack testi dediğimiz şey ayak baş parmağını geriye doğru çektiğimiz zaman hiç daha tabana dokunmadan eğer taban arkı oluşuyorsa biz bunun flexible, esnek düz taban olduğunu söyleriz. Aynı şekilde e, ayak parmak uçlarında yürümeye kalktığı zaman çocuk eğer çatı oluşmaya başlıyorsa otomatik olarak, yani kaslar çalışınca taban arkı oluşuyorsa yine bu da esnek düz taban demektir. Çoğu esnek düz tabandır. Ama bazıları rigid, yani sert düz tabandır. Bunun da sebepleri vardır. Sebepler arasında tarsal koalisyon deriz. Tarsal demek ayak bileği kemikleri demektir biliyorsun. E, koalisyon da bunların normalde ayrı ayrı olması gerekirken birleşik olması demektir. Bu sert düz tabanına sebep olur. Bunu iyi ay- ay- ayırt etmek lazım. Hem bu testleri kullanırız hem e, elle muayene ettiğimiz zaman bunu fark ederiz. Eğer şüphede kalırsak da mutlaka film veya tomografi çektiririz. Böyle durumlarda daha sıkı takip etmek gerekir. Çünkü o düz tabanlık kalıcıdır. Belli bir dönem sonrasında bunu ameliyat etmek gerekebilir.
E, ameliyat çok mu yapıyor? Hayır, çok enderdir. Yani bizim e, düz taban cerrahisi uyguladığımız hasta belli bir yaştan sonra, genellikle on dört yaşından sonra hala kalıcıysa, günlük aktiviteni etkileyecek kadar ağrısı, çabuk yorulması varsa, deformasyon artık yumuşak dokulardan çıkıp artık kemikleri de bozmaya başladıysa biz o zaman ameliyatı tercih ediyoruz. Ameliyatta da birçok yöntem var. Ee, işte kemiklerin kırılıp düzeltilmesi, topuk kemiğinin kaydırılması ya da o iki kemiğin özellikle tarsal kemikle işte talusla kalkaneus arasındaki açının düzeltilmesi için yapılan ameliyatlar gibi çok çeşitli ameliyatları var. Hemen hemen hepsinin sonuçları da iyi ve benzer. Ee, ama bizim hani düz tabanlıkta cerrahiye gitme oranımız çok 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 düşük. Bu çocukların çoğu esnek düz taban ve bu esnek düz tabanların tedavisinde basit egzersizler yeterli. Bazen kontrol altına alamadığımız zaman ayakkabıları bile bozulmasın diye basit tabanlıklar yine yeterli. Ee, dediğim gibi neredeyse yüzde bir oranında e, bazen ameliyat gerekebiliyor. O zaman da ameliyatla düzeltmiş oluyoruz.